Merhaba çocuklar, ben resim öğretmeniniz Saadet Hoca. Şimdi bu hafta sizinle patates baskısı yapacağız. Çok eğlenceli bir çalışmadır. Malzemelerimiz patates, sulu boya ve kağıt. Şimdi öncelikle patatesimizi e, kağıdımıza hangi çalışmayı, ne tür bir desen istiyorsak ona göre annelerimize, büyüklerimize bu şekilde desen şeklinde kestiriyoruz. Bu bir yaprak. Şöyle geometrik ya da düz şu şekilde çizgilerde olabilir. Ben size bir örnek daha yapmıştım daha önce. Şöyle yaprakları ve biraz önce gösterdiğim şunlarla yaptığım baskıyı farklı farklı istediğiniz gibi gelişi güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim çalışmamıza. Ben önce biraz başlamıştım. Farkındaysanız renkli bir şekilde çiçeklerimi yaptım. Yapraklarımda iki tane yeşil kullandım. Bunun sebebini daha önce defalarca anlatmıştım size. Ee, doğada da etrafınıza baktığınızda ağaçlarda yapraklar hep aynı tonda değildir, değil mi? Farklı yeşil tonları bulunur. O yüzden açık yeşille koyu yeşili kullandım. Şimdi son kalan, tek elimde nasıl olacak bilmiyorum ama deneyelim bir bakalım. Son kalan çiçeğimi de hemen boyuyorum. Çok fazla baskı uygulamadan şuraya düz bir şekilde koyuyorum. Birkaç saniye bekletiyorum, çekiyorum. Sonra tabii bu çiçeğimiz yapraksız olmasın, değil mi? Hemen. Bu arada renk değiştirmek istediğinizde bu şekilde peçetede onu temizleyebilirsiniz. Başka renkleri daha sonra üstüne uygulayabilirsiniz. Şimdi, şimdi gelelim yaprağımıza. Ben biraz boyamıştım. Biraz daha üstünden gidelim, kurumasın. Çok fazla su kullanmayın. Çok kuru da olmasın, çok ıslak da olmasın. Çok zevkli bir çalışmadır. Beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi yaprağımızı basalım. Evet.
Hı hı, çok güzel oldu. Bir de koyu yeşille yapalım. Onu da görün. Güzelce çeviriyorsunuz ama boyanın içinde, tamam mı? Kremsi bir kıvam alana kadar. Daha canlı canlı bir renk olsun istiyoruz. Hemen şöyle vakit kaybetmeden boyuyoruz. Bir de öteki renkle basalım. Ve bastık. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz araba yapabilirsiniz. Güneş yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde çalışmalarınızı bitirebilirsiniz. Hoşça kalın. Kolay gelsin.